Karşıdaki ışıkların olduğu yer Turgutlu. Turgutlu tarafındaki evlerin ışıkları yıllar önce bundan biraz daha az gözüküyordu. Bizim evimiz de böyle bir yerdeydi. Karanlık bir ortamda. Evimizin yanında ağaç direkten elektrik direği vardı. Ama bizim evimizin yanına denk gelen elektrik direğinde sokak lambası yoktu. Hep içimden demişimdir. Ya bizim sokak lambası, şu evimizin önündeki direkte de bir sokak lambası olsaydı ne kadar iyi olurdu diye içimden geçirirdim. Tıpkı evimizin üst tarafındaki ve alt tarafındaki komşuların evinin önündeki sokak lambasının ışığı gibi. Evet, işte bu sokak lambası burada yanıyor. Komşularımızın, yani diyeyim ki sana oranların evlerinin yanındaki sokak lambası yanıyor ama bizim evimizin önündeki sokak lambası yanmıyor. Şimdi ben sokak lambasından hiç faydalanamadım. Karanlıklar içerisinde küçük bir çocuktum. Karanlıkta kalmıştım. İşte gördüğünüz o karanlıklar ötesindeki şehirlerin, şehir diyeceğim oralara, Turgutlu, Kemalpaşa tarafı biraz uzakta kalıyor. Parsa, Armutlu falan filan. Buralar gözüküyor. Ben şimdi sabah namazı okunacak biraz sonra, sabah namazından önce. İşte bak baykuş, baykuş sesini gördünüz mü? Ben bu baykuş sesini işte o çocukluğumda da yaşadım. O çocukluğumda dediğim karanlık evin yanında baykuşlar pavkırırken ben de ağlıyordum. Baba! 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 Baba!
Evet. Küçük çocuklar genellikle anne diye ağlarlar ama ben baba diye ağlıyordum. Çünkü annem yoktu. Babam vardı. Sokağımızın ilerisindeki komşu Çelebi emmi geldi. Bana diyor ki,
Oğlum niye ağlıyorsun ya? Biz senin yüzünden uyku uyuyamıyoruz. Uyku uyuyamıyoruz. Yarın işe gideceğiz biz.
diyordu. Ben de ama sen o baykuşlar bağırıyor ona bir şey demiyorsun ya diyordum. Karanlık günlerde böyle babam vardı. Sabah erkenden kalkıp giderdi. Ben de arkasından sessizce karanlık evden korktuğum için onun arkasından uzaktan takip ederdim. Takip ederdim. Uzaktan onu kendimi göstermezdim çünkü korktuğumu bilmesin isterdim. Onu uzaktan takip ederdim. Evet işte bak burası karanlık. Karanlık sokaklar içerisinde babamın peşine düşüp yola koyuldum. Karanlık sokaktan geçiyorum, görüyorsunuz değil mi? Buradan ben nereye gidiyorum? İşte az ilerideki babamın peşine gözükmeden gidiyorum. Buradan devam ediyorum. Karanlık sokaklar içerisinde. O zaman böyle çok aydınlık değil, bu aydınlıklı. Şu anda aydınlıklı. Küçük bir çocuk, 5-10 yaşlar arasındaki çocuk için bu sokaklar çok karanlıktı. Şimdi çok aydınlık aslında. Dikkat ederseniz hemen burada sokak lambası var. Öbür tarafta yine var. <laughs> Öbür direkte yine var. Ama benim o dönemlerimde köye elektrik yeni geldiği dönemlerdi. Sokağın içerisinde elektrik direklerinin bir tanesinde sokak lambası yanar, diğerinde yanmazdı. Hani dedim ya, bizim evimizin kenarındaki sokak lambasında Işık yoktu. Hani bazıları da diyor ben sokak lambası altında ders çalıştım. Şöyle okudum, böyle okudum. Evet, burası da işte gördüğünüz gibi çarşı. Çarşıda ben babamın peşinden geldim. Şu anda buraya kadar geldim. O zamanlar bu kahvehane farklıydı. Çok farklıydı. Burada ağaçlar vardı. Çeşit çeşit ağaçlar vardı burada. Ve burası başka bir anıt şeklinde taş vardı. Evet, burada bir kahve, bir kahvehane burada. Araba yoktu. Bir iki tane, hiçbir tane araba yoktu. Hiçbir tane. Burası işte diğer kahvehane. Burası da cami. Bu görmüş olduğunuz yerde cami. Biraz sonra ezan, sabah ezanı okunur burada. Burada kahvehanenin içinde şu anda bu kahvehaneyi açmamışlar. Ama o tarihlerde sabah erkenden kahvehane açılırdı. Çünkü kahvehanede ocaklar kömürle yanardı. Şimdiki gibi tüple, elektrikle, bilmem neyle yanmıyordu. Eski kahvehane vardı bu. Bu kahvehane burada farklı bir şekilde şimdi ama yeri burası. Burası da çarşı. Çarşıda işte ışıldaklı sokak lambalarının ürkütücülüğünü yok etmiş sokak lambaları var, görüyorsunuz. Benim zamanımda, benim o çocukluk dönemimde bu çarşı bu kadar ışıl ışıl değildi. Karanlıktı. Birkaç tane kahvede, bir de bir iki tane, bir tane bakkal ya da açık olurdu, onun ışığı olurdu. Burası da köyün camisi. Evet, köyün camisi burası. Şimdi ben bu videoyu neye çektim? Bu videoyu çekme amacım çocukluğumda yaşadığım bir kesit olduğu için geldim. Ben biraz erken gelmişim galiba, ezan okunmadı. Ezan okunma saatindeyiz şu anda. Sabah ezanının okunma saatindeyiz.
Ben o çocukluk dönemimde ezandan rahatsız olmadım. Ezandan rahatsız olan insanlara sesleniyorum. Bu ezan sesleri bana korkudan korkmamayı öğretiyordu. Karanlıklar içerisinde yapayalnız kalmanın ötesinde hayatımda her şey vardı. Çarşıda iki tane kahvehane vardı. Yeri aynı ama mekanlar değişmiş. Binanın yapısı, şekli şemali değişmiş. Sandalyeleri, televizyonu var. Mesela burada o zamanlar o tarihlerde bu şekilde modern değildi. Mesela bu sütunda dört tarafı aynı olan kısım vardı. İşte ben gelirdim. Babam öbür kahvehanede olmasını isterdim. Çünkü benim korktuğumu anlamasın, bilmesin diye ben bu kahvehaneye gelirdim. Mesela babam buradaysa ben ötekine giderdim. İki kahvehane vardı. İşte burada böyle bir soba vardı ama bu soba şimdi yavrum yine küçücük bir şey. O zamanlar bu soba böyle varilden kocaman sobaydı. Etrafında bu sobanın insanlar otururdu. Ben de bu sobanın yanında olurdum.
Mehmet Efe iki çay.
Hemen gönderiyorum iki çay. Hey! Ufaklık, sen ne arıyorsun burada? Gidip evinde uyusana, sen bu saatte ne işin var kahvehanede?